Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün babaannemizle birazcık uğraşacağız. Ondan sonra da sokağa çıkıp şu köpeğin kulübesine sığınak yapacağız kendimize. Hadi bakalım babaanne. Şşt. Özlemedin beni kız. Acaba şirinlik yapsak bir şey yapıyor. Bak bak kırdım ama. Kadın bir dur ya. Kırdık da niye kırdık? Bir hemen bir dinle. Aa. Allah ne oluyor? Aha. Babaanneyle uçmaya başladık yine. Babaanne. Kız buradayım. Şunu da kapat babaanneciğim. Allah'ım gökyüzünde kaldım. Uçuyorum arkadaşlar. Bir şeyler oldu. <laughs> Babaanne ben gidiyorum. Allah'a emanet. Tavana doğru gidiyorum. Balona döndüm. Bir şey oldu. Kız babaanne. Kaldım böyle. Lan. Aha. Vallahi balona dönmüşüm. Kendi kendimi patlattım. Dur bir be kadın. Babaanne. Gel gel bak çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bak bak televizyonda ne var babaanne. Ha otur gel. Otur. Otur. Hah dur yavaş. Aç. Ha? Ben de bu kanalı açacaktım be. Herkes gibi babaanne de bizim kanalımızı izliyor arkadaşlar. Siz de abone olup yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Değil mi babaanne? İşte bu be. Helal olsun. Popişe bak. Uçalım mı babaanne sana? Hop. O, yapıştım. Hadi babaanneciğim televizyona doğru. <laughs> Tamam dur. Seni ata çevireceğim babaanne. Nerede bizim at kafası? Hemen at kafasını buluyoruz. Hop. Pat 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 pat. Yemin ediyorum Cüneyt Arkın gibiyim. Çekil. Dur kadın. Gel aşağı doğru. Hop. Geldin mi? At yapacağım seni gökyüzünden atıp. Neredesin kadın? Gel. Gel aşağı doğru. Gel seni at yapacağım. Hazır mısın? Gel. Ya hak. Ah olmadı be. Ya kadın. Seni bir at yapayım ben. Hop. Bam. At babaannem benim be. At gibi kadınsın be. Yapma. Brr.
要给黄这个面。
Brr. Hadi oğlum. Hadi bakayım kısa kuyruk. Hop. Tık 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 tık. Hadi. Tıkı tık. Gel. Tıkı tık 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 tık. Gel. Brrr. Yeah. Şşt, buradayım kız. Pençeyi böyle atsam nasıl olur ki? Cah diye. Dur. Vurmak yok. Akıllı dur. Ağzıma bir şey girdi. Ne girdi? Aha dişi girdi. Kadın yuh. At maskesinin içinden dişi ağzıma girdi. Nasıl bir yumruk atmaksa bu. Tüh. İyi, ağzında yıkamamış. Şu dişleri bir yıka diyorum sana ya. Ben gidiyorum dur. Robocop yardım et Robocop. Robocop saldır.
<laughs> Ya yapay zeka dünyayı ele geçiriyor işte. Akıllı olacak. Sen var ya bundan sonra arkanı niye dönüyorsun? Yüzünü dönsene bana. Çocuk. Heh. Lan yüzünü dön. Sen bundan sonra bir numaralı dostumsun. Hiçbir zaman şarjını marzını eksik etmeyeceğim seni, tamam mı? Adam. Hanimiş de oğlum. Hanimiş de hanimiş de hanimiş hanimiş. Hanimiş hanimiş hanimiş. Hanimiş mişi mişi mişi. Hadi gel. Gel gidiyoruz. Babaanne bizi yakalarsa bafiler. Gel çabuk gel. Seri gel. Geliyor, kaç. Mike gel. Kurtar kendini. Ya bak muz var. Düşersin. Ahmet. Tuzak bu, düşme Ahmet. Ya. Hey gidi hey. Çilekeş babaannem be. Ne çektin be babaannem. Allah'tan sokak var da artık seninle o kadar uğraşmıyorum ya. Güzel babaannem. Hadi ben kaçtım. Muah, bunları çıkarma. Önünü göremiyor sonra. Tamam, ne yapacağız? Sessiz sessiz. Bu bizi dövüyor arkadaşlar. Biz de sessiz sessiz koyacağız kulübenin içine eşyalarımızı. Ne lazım bize? Bak şu özellikle lazım. Dur bakayım. Köpekler muzda kayıyor mu acaba? Hemen test edelim bunu. Bunu kapının önüne emniyet sibabı olarak koyacağız. Pislik bize saldırmaya kalkarsa. Allah. Hı. Tamam. Çek. Yürü, tet. Aha. Şu önemli bir silah. Bunu yanımıza alacağız. Gelme oğlum, gelme. Gelme vallahi elektrik var bak. Yürü git. Yaklaşma. Ya artist, sana gelme dedim. Gelme deyince gelmeyeceksin. Yaklaşma bana. Gelme. Hayır. Çarparım bana. Hayır. Yaklaşma. <laughs> Tamam, bunu böyle koyacağız ki bu saldırıya geçerse burada kaysın düşsün. Deneyelim bakalım kayıp düşüyor mu arkadaşlar. Riskli bir deney olacak ama. Hadi bakalım. <laughs> Evet tamam, muzumuz gayet güzel koruma sağlıyor. <laughs> Tamam, şimdi evin eşyalarını döşeyebiliriz. Git gelme lan. Evet. Ama böyle sen sürekli saldırsan olmaz. Şunu şuraya emniyet olarak koyalım. Tamam. Evimizin temel parçası olarak tabii ki yavrularımı alıyoruz. Bebeklerim ne yapıyorsunuz? Gelin bakayım buraya bir. Çocuğum niye kaçıyorsun babadan ya? Hop. Şş, sessiz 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 sessiz. Gir çıkma. Bu uyurken hemen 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 yavruları alacağız içeri. Gel bakayım. Aslan. Gel. Gel oğlum. Kardeşinin yanına gidiyor. Hop. Çık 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 çık. Gir aslan. Ah gitti. Oğlum öleceğiz. İçeri gir. Aa! Korkutuyor bu köpek beni. Tamam. Son kardeş kaldı. Çiko.
Çiko. Heh. Aklımı aldın oğlum. Aklımı aldın, niye yoksun? Tamam gel. Ben size ekmek de getireceğim ya, merak etmeyin. Hop. Son bir hop. Şşt, gir içeri. Köpek buralarda, korkutmayın beni. Çiko. Ya sen niye bana saldırıyordun? Ne yaptım? Vallahi bak arıları başına musallat ederim. Çekil. Tamam. Bizim çikoları içeri aldık. Hemen. Aa, fotoğraf makinesi. Bak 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 bak. Bunlarla çok güzel fotoğraf çekeriz. Gel. Aha, fotoğraf çektim. Vallahi. Düştüğüm yerde selfie çektim yanlışlıkla. Gel buraya bak. Çok kötü oldu. Heh, heh, uyu oğlum sen ya. Şunu da alalım da. Şimdi bize zarar verir. Uyur elektriğini da koyalım. Ya niye çıkıyorsun çocuğum? Vallahi bak bu yakalarsa marizler ikimiz de. Gir içeri babacığım. Çekil bakayım bir kardeş sen. Kenara. Heh. 2 3 tamam. Hadi gelme. Çekil. Vallahi döverim ha, gelme. Tamam. <laughs> Devam. Şimdi aa, ekmek tabii ki. En önemli şeyimiz. Ekmeği unutmayacağız. Ana yedik. Dur tamam. Tamam yemiyorum. Johnny. Şşt, sen ekmek yiyor mu acaba? Şşt, good boy. Good boy. Ekmek yiyor mu? Beni yemiyorsun değil mi? Allah'ım. Aa, ekmek yiyormuş. <laughs> Lan oğlum sen bu kadar masum muydun? Bak bak bak, hiç saldırmıyor. Şşt, nasıl? Good boy. Gel gel gel. Attım oğlum. Attım oğlum. Hadi oğlum. Aferin benim oğluma. Hani işte oğlum. Atıyorum, havada tut. Tut oğlum. Ye. Hamdi. Yemedi de. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır. Vallahi seni döverim ha. Ana psikopata bak. Yemiyor da ekmek de. <laughs> Çakal. Dur. Aha bundan kapı yapabiliriz. Buna da mı oyuncak? Good boy. Şaşkın her şey oynuyor. Dur. Dur good boy. Şunu ben bir yanıma alayım good boy. Bekle oğlum. Hı. Evet. Şunu bir yanımıza alalım. Bu kapı azıcık küçük oldu bize sanki. Tamam. Bence yeterli bir kulübe oldu. Şşt, çocuklar. Ana tamam bir şey yapmıyor. Dost oldu bu da. Oha civcivden korktu. Lan sen civcivden korkuyor musun? Bak. <laughs> Ağzıma muzu soktun. Gerizekalı ağzıma girdi muz. Ne biçim basıyorsun? İnsan gibi bas şunu. Çocuklar kardeşiniz nerede? François neredesin? Oğlum kardeşin nerede? 2 dakika bırakıyorum, insan gibi tutamıyoruz kardeşinizi. Git kardeşini bul.
Aha çocuğun üstüne yatmışsın. Çekil. Çocuk ölecek. Ayı. Heh tamam. Good boy. Burada oğlum. Burada. Kutumuz burada. Heh. Heh dur bakayım bir. Heh, ben bir içeri gireyim de. Dur. Tamam içeri girmek yok. Aa, dur. Aha ayağa kaydı. Vallahi çocuklar ölüyorduk. Ah anam. François gitti. Jose Mourinho burada mısın? Aa, Allah. Oğlum beni öldürecek korktum. Jose Mourinho da gitti. Korkudan çocuklarımı indirdim. Diğer çocuğum nerede? Ah kaçıyor vallahi. Çekil. Çocuğum kaçtı senin yüzünden. Pislik herif çekil. Bak şimdi uçarken birden elektriği çekeceğim. Buna havada elektrik vereceğim. Veremedim. Olmadı. Çok başka yere geldi. Dur gitme. Gitme. Beni terk etme. Hop. Bırakayım mı? Tutmasam düşüyordum vallahi. Tutmadım düştüm. Hadi gidelim. Bye bye. Uçak gibi sürüyorum. Vecihi geliyor. Şuraya götürsene beni. Şuraya çıkacağım ben. Geri geri gidiyoruz. Hayır geri geri gidiyoruz. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorum atıp like atıp abone olursanız çok sevinirim. 20.000 aboneye çok az kaldı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.